Yeni Mac Mini hakkında ne düşünüyorsun? Mükemmel bir cihaz ya. Ya hastasıyım. Yani yıllardır bekliyordum böyle küçük bir Mac Mini. Allah bugünlere nasip etti. <laughs> 14 sene mi olmuş şekli değişmeyeli? Önceki Mac Mini daha küçüktü diye hatırlıyorum. Büyüttüler biraz. Şimdi tekrar küçüldü. Çok iyi bir makine. M4 Pro olması çok iyi. İçinde M4 Max olmaması beni deli etti. Bir yandan da belki o bilgisayar setup'ından da konuşuruz. Bu hafta içerisinde bir şey aldım. Ben M1 kullanıyordum. Yeni bir M4 bilgisayar aldım. Biraz üzüldüm. Biraz beni deli etti yeni setup. Yani Apple'ın yeni ürün line-up'ı. Çünkü işte ben bir tane 16 inç M1 Max almıştım. Onu kullanıyordum. Desktop makinesi olarak kullanıyorum. Bir tane de M1 Air'ım var. Air'ı da böyle etrafta dolaştırıyorum. Türkiye'ye gittim mesela. Bu sene 3 ay Türkiye'de kaldım yazın. Türkiye'de Air'ı götürdüm yani. 2,5 kiloluk laptop taşıyacak halim yok. Çılgınlık yani. Bir de çok pahalı. Başına bir şey gelir falan. 3 sene oldu herhalde ben onu alalı. 2 seneye geçti. 2,5 sene oldu belki. 10 kere açmışımdır yani. Dock'ta duruyor yani öyle makine. Açmıyorum. Air'la böyle başka bir tarafa gidince dosyalar arasında şey oluyor. Download'lar farklı. İşte ne bileyim. Documents'a desktop aynı ama oralara bir şey koymuyorsun ki. GitHub repoların farklı. Feci bir farklılık var yani. İki makineyi senkronize etmek gerekiyor tekrar makine değiştirince. O yüzden böyle bir Mac Mini alacaktım ama vazgeçtim, almadım. Yani artık böyle iki makinalı bir setup'ta çalışmak istemiyorum. Tek makinem olsun. Onu şey yapayım. Bir yere gideceğim zaman onu götüreyim. Geri getireyim, koyayım. O yüzden çok zor bir karar sonucu 14 inç bir MacBook Pro aldım. Ama Mini'nin içerisinde M4 Max olsaydı Mini alırdım. Çünkü çok iyi bir cihaz yani, ufacık. Tam böyle monitörün arkasına yapıştır, öyle kalsın. Windows bilgisayarlarda yapıyorlar ya, onun gibi bir şey. Yüksek modeli M4 Pro'ydu galiba. Max de çıktı işte. Yani Mac Mini'nin içerisinde Max koymamak çok saçma. Stüdyonun satması için yaptıkları bir şey yani. Max Ultra'yı stüdyo için yapıyorlar. Daha profesyonel işler için olduğundan. Katılmıyorum buna. Max daha profesyonel yani, neyse. Daha fazla port koyuyorlar. Hem pazarlama hem de hedef derken gitti. MacBook Pro Max var işte. Ama neyse. Yani Mac Mini'de olsa iyi olurdu. Çantana at götür istediğin yere yani. Bir de şeyi çözseler, wireless display olayını çözseler. Aslında böyle base'ler var. Aşağıya Mac Mini'yi koyuyorsun. iPad şeyi. Üstünde iPad'i koyuyorsun. Mis gibi ekran oluyor sana. Yani hem de touch screen olmuş oluyor. Isınıyor olabilir Mac Mini'de. Ya ısınıyor olabilir de o power supply'ı koyma oraya. Daha büyük fan koy. Mac Mini içerisinde power supply olmasına gerek yok. Mac Mini fişe takıldığında, yani ufacık bir ince kablo ile fişe takıldığında çalışması gereken bir cihaz değil. MacBook Pro'nun şarj aleti var değil mi dışarıda? Mac Mini'de de olabilir. Niye olmasın yani? Olmaması için nasıl bir sebep var? Bunu anlamıyorum. Bilen varsa bana şey yapsın. Mac Mini M4 hakkında ne düşünüyorsun? Bu konuda konuştuk mu bilmiyorum. 256 GB SSD yetmez. Alabileceğiniz kadar maksimum RAM'i almanız lazım. M4 Mini alınmaz. M4 Pro almak gerekiyor. Future proof olmak için. Yani kaç senede bir değiştireceksiniz? Mesela size şöyle bir örnek vereyim. M4 Mac'ler. Ya biraz konuştuk yine yayının başında da 5 saat olduğu için tekrar konuşalım. Çok iyi ama şöyle bir durum var. Bir bilgisayar aldığınız zaman, yatırım yapacağınız zaman ya çok ucuz bir şey alıp her sene değiştirmeniz lazım ya da çok pahalı bir şey alıp 5 sene 6 sene kullanmanız lazım. Şimdi ben mesela işte 64 GB top of the line, yani 8 TB değil ama 2 TB hard diskli, 10 işlemcili, 32 çekirdekli M1 Max bir 16 inç MacBook Pro aldım ilk çıktığında. 2021'de mi? 2022 başında mı? 2021 sonunda herhalde, öyle bir şey. 3 sene önce yani. Ve şimdi M4 Pro'lar grafik açısından aynı performansı veriyor. RAM olarak aynı, 64 GB RAM aynı. Sadece CPU'su işte 1.8 kat, 1.9 kat falan daha hızlı. Top of the line M4 Pro işlemcili Mac Mini. Almadım valla. Çok istiyordum Mac Mini almak. Yani yıllardır küçük Mac Mini çıksa da alsam diyordum. Almadım. Çünkü RAM kazanmıyorum. Future proof olmadı. Yani 3 sene 4 sene daha beni götürmez 64 GB RAM yani. Beni götürmez. Ben model train etmek istiyorum. Ediyorum. Beni götürmez yani. RAM'den kazanmadık. GPU'dan kazanmadık. Aynı GPU performansı. Sadece işlemci, raw işlemciyle yaptığım benim çok bir şey yok ki yani. Onlar tamamen iki kat daha hızlı, iyi ama yeterli bir yatırım değil. O kadar büyük para vermek için. O yüzden bana çok iyi bir yatırım gibi gelmedi. Ama mesela M1 Air'ım var. M4 Mac Mini'ye geçerdim yani. Biraz böyle o şeye bakmak gerekiyor. Yatırım yani. Sonuçta ROI bu, Return on Investment ne kadar, nasıl olacak ona bakmanız lazım. Ben o yüzden bir yine M4 Max tercih ettim. Yapacak bir şey yok yani. M1 Pro 32 GB hala canavar gibi işimi görüyor. Görüyor yani, evet. Öyle bir sıkıntı var işte yani. Şimdi benim M1 Max ya şikayetim yok gerçekten. M4 Pro alacağıma M1 Max'e devam ederim yani. 64 GB canavar gibi. Hiç bir gıdım yavaşladığını hissetmedim. Onu bırak ya. Onu bırak. iMac'im var. M1 iMac yani 16 GB RAM'li. Hala arasındaki farkı bilmiyorum. M1 Max ile M1 iMac arasındaki fark baktığında yani devasa bir fark gibi gözüküyor. Özellikle grafik yönünden. Ama çok grafiklik bir işim yok benim. CPU yönünden 1,5 kat fark var. 1,5 kat da hissetmiyorsun o kadar yani. O yüzden bu M serisi bilgisayar olayını çok karıştırdı. Eskiden çok netti, çok kıttı çünkü compute power. Şimdi yeteri kadar herkesin compute power var. Özellikle 8 GB değilse RAM'in, 16 GB RAM fena değil, iş görüyor. Yani 500 dolara daha iyi bir şey alamazsın. Çok iyi yani. İnanılmaz bir şey 500 dolara böyle bir bilgisayar alabilmek. Mac almak, M4 baz modeli. Çok iyi. 256 GB hard diskten emin değilim. En az 512 olsa daha rahat edersiniz normal bir insan olarak ama benim bir iş arkadaşım var. 256 GB hard diski var Mac'te. 170 GB mi ne boş. 170 mi 190 mı? Boş. Ya nasıl olabilir? Benim 2 TB hard diskim var. 200 GB boş yer var yani. İnanılmaz bir şey. Ama insanların şeyleri değişiyor yani, ihtiyaçları. Bende çok fazla mesela müzik uygulaması var. Bir davul modeli var Logic'in içerisinde. Zaten 80 GB o. Ya 80 GB davul sesi yani. Stereo davul. Şimdi bir sürü şey var yani. Yapacak bir şey yok. Çok fazla hard disk kullanıyorum ben. Foto ve video işine girmiyorsan her türlü yetiyor, sen onlar çok uğraşıyor. Ya işte tabii yani uğraşıyorum. Evet. Bir de ama şey AI işleriyle de uğraşacağım ilerleyen dönemde. O yüzden 128 GB RAM istedim mesela. Laptop'ta 128 GB RAM olur mu? Manyaklık ya bu. Benim şu anki laptopumda yani iki laptopum var. Birinde 16 GB RAM var. Birinde 64, birinde 128. Çılgınca ama bilmiyorum. Bir de tek bilgisayar şey yapmak istiyorum. Kullanmak istiyorum artık. Yani laptop ve diğer laptop arasında geçmek çok hoşuma giden bir durum değil. Tek bilgisayara geçeceğim. M2 Air MacBook Air yerine M4 Mac Mini tercih edilir mi? Valla RAM'ini arttırmayacaksan gerek yok bence. Yani böyle sabit bir bilgisayara geçmek istemiyorsan çok gerek yok bence. Ne yapıyorsun o kadar bilgisayarı? Doğru soru. 16 inçi iş bilgisayarı olarak kullanırım. Çok rahat ederim. Hiç sıkıntı yaşamam diye aldım ve desktop olarak kullanmaya başladım. Hani ihtiyacım olursa götürürüm diye ama 2,5 kilo.
Bir yere gidecek gibi bir şey değil yani. MacBook Air var M1. Onu daha önceden almıştım zaten. Onu etrafa giderken götürüyorum. Ben 3 ay, 3,5 ay Türkiye'de kaldım. Zaten sürekli gidip de geliyorum. O hiç eksikliğini çekmedim yani. Docker çalıştırırken çalışıyor işte. Yani en fazla belki 3 saniye 5 saniye fazla bekliyorumdur. Hiç donduğunu falan çok hissetmedim yani. Belki biraz böyle çok hafif hissedilmeyen ufak farklar vardır ama çok önemli değil. Öyle. O yüzden işte İstanbul'da başka bir evim daha var. Orada da kalıcı bir bilgisayar olsun istedim. Orada da bir de hep iMac benim çok göz ağrım yani. İlk göz ağrım iMac. Mac'e ben iMac'le başladım. O yüzden 2008 yılında iMac aldım bir tane de. M1 iMac'im var. Şimdi yenisi gelince bu M1 Max ile M1 Air'ı satacağım. Dolayısıyla bir laptop bir iMac'e döneceğim. Yeni çıkan Apple Silicon işlemcilerde x64 mimarisi ve GeForce çok telaşlandırdı. 128 RAM yapay zeka çekirdeklerine güç verirse Nvidia yandı. Evet, tam olarak böyle Erkan. Yani yer yerinde durmayacak. Taş üstünde taş kalmayacak. Çok ciddi söylüyorum. Benim düşüncem bu. 16 GB RAM birkaç farklı uygulama açıkken yetiyor ya. Virtual Machine falan çalıştırıyorsan kapatman lazım. Docker SSD hayatından çok götürmüyor mu? Valla bilmiyorum. Çünkü işte ben M1 Air'ı ilk çıktığı günden beri kullanıyorum. Ben de pek şey yapmadı, götürmedi yani. Hala iyi. Ya da M1 Max öyle. ML için Nvidia GPU'ları mı M3 Pro M4 çipleri idare eder mi? İdare eder. Yani Nvidia'nın consumer grade GPU'larından daha iyi performans olacağını düşünüyorum M4'ün. Her türlü bug'ına rağmen Linux'te hesap kullanıyorum. Fakirlikten <laughs> Windows daha beter. Doğru söylüyorsun. Katılıyorum. CPU teknolojisinde yüksek sıçramalar görebilecek miyiz yoksa bazı şeylerin sonuna yaklaştık fizik olarak? Yaklaştık ama göreceğiz. Çünkü bunu mesela geçen hafta bir arkadaşımla one on one yaparken şirkette konuştuk. Bilgisayar mühendisliği okumaya başladı. Assembly dersi var ama bilgisayar mimarisi dersi yok. Computer architecture dersi sonraki dönem. Assembly öğretiyorlar, computer architecture öğretmiyorlar. Ya nasıl olur? Yani biraz dedi baştan öğretti falan. Dedim mesela bak, branch prediction diye bir konu var. Bahsettim mi branch prediction'dan? Yok dedi, bahsetmedi. Ya dedim nasıl bahsetmez ya? Ya modern bilgisayarların optimizasyonlarında en önemli konulardan biri en basit algoritma ya da en basit problem. Bir if bloğuna girer mi, girmez mi? Bunu kodu çalıştırmadan bilebilmek. Sadece koda ve şeyin işte memory'nin o anki durumuna bakarak ona girip girmeyeceğini 3-5 instruction önceden bilebilmek. Branch prediction. İnanılmaz önemli bir şey, bir konu. Optimizasyon konusu. Ve dedim yani hani bunu bilmeden nasıl öğrendiklerin çok bir işe yaramaz yani. Bunları bilmek gerekiyor bu tarz şeyleri, mimarileri. Ve screenshot'ını aldım, daha göndermedim. Apple M4 işlemcileri açıklarken mesela işlemcinin yanında böyle özellikleri yazıyor ya, yeni özellikler, neler eklendiği falan. Ya Improved Branch Prediction yazmış. Göndereceğim screenshot'ını arkadaşıma. Yani M4 mimarisi soruyor ya insanlar nasıl %20 daha hızlı mesela. Şey çok değişmedi. Buzz şey clock frequency değişmedi. Üretim yine 3 nanometre. Nasıl daha hızlı? Böyle şeylerle daha hızlı işte. Optimizasyon yapıyorsun. Ya eminim %20 branch prediction'dan gelmez ama %2, 3, belki 5 branch prediction'dan gelir. Geliyordur yani. İnanılmaz ya. Çok basit bir algoritma. Çok temelinde bir algoritma.
İşlemcilerin ve o kadar önemli ki hala daha iyisi, en iyisi bulunamamış. Yani belki 40 senedir yapılıyor, 45 senedir branch prediction yapılıyor. Hala improve ediliyor ve Intel'e göre mesela branch prediction M4 branch prediction, M4 bilmiyorum da M1 ile karşılaştırılmasını biliyorum. M1 ile bir önceki i7'nin branch prediction arasında dağlar kadar fark var ve bu çok büyük bir şey, performans farkına yol açıyor. Şimdi bunların hepsinin detayını bilmek lazım. Bilmeden zor. Branch prediction birçok bilgisayar mühendisliğinde nasıl yok ya? Ya bilgisayar mimarisi dersinde nasıl branch prediction öğretmezsiniz ya? Ne demek elektronik konusu ya? Bilgisayar mimarisi dersi alıyorsun. CPU yaptırmaları lazım sana. Nasıl branch prediction öğretmiyorlar? İnanılmaz. Yani biz CPU'yu transistörle yapmadık ki, kod yazarak yaptık. Verilog yazıyorsun, CPU çıkıyor. Kendi makine dilini oluşturmayan, kendi assembly dilini oluşturmayan, kendi compiler'ını oluşturmayan, kendi high level dilini yazmayan bir mühendis, bilgisayar mühendisi olmaz. Çok yani eksik kalır. Olur tabii ki, böyle dediğime bakmayın. Bunu kesip koymayın YouTube'a yani. Tabii ki olur. Ama eksik olur. Kendi bilgisayar mimarisini kuran, instruction cache'ini koyan, program cache'ini koyan, işte register'larını koyan, branch prediction algoritmalarını yazan, kendi makine dilini icat eden biri çok daha bilinçli bir şekilde kod yazar. DBMS'te nasıl SQL gösteriyorsa aynı şekilde mimaride de assembly konusu var. Assembly öğretmelerine bir şey demiyorum. Sadece mimari göstermeyen assembly öğretmeleri saçma. Mac Studio'yu açıp Mac Mini kasasına sığdırıp güç kaynağını güç kablosuna ekleyen Armağan Harun. Kalpleri çok kırdın. Benim aklıma şimdi karpuz kabuğu düşürdün. Hiç sağlıklı bir şey değil. Hiç iyi bir şey yapmadın yani şu anda. Mac Studio'yu açıp Mac Mini kasasına sığdırıp güç kaynağını güç kablosuna ekleyen Armağan Amcalar hayal edebiliyor musun? Ben ediyorum ve hiç hoşuma gitmedi bu hayal benim. Evet. Neyse, bir hayal olarak kalacak. Bunu kesin bir manyak yapar. YouTube'da izlerim ben de. Doya doya izlerim yani. Ben yapmam. Windows'dan birisi neden Mac'e geçmeli? Swift yazmıyoruz, tek geçer sebep yok. İyi bir laptopum varsa. Sallama Windows'u. Allah'ım ya. Yani Windows'dan birisi Mac'e neden geçmeli? Çünkü Mac'in stabilitesi daha yüksek. Performansı daha yüksek. User experience'ı çok daha yüksek. Yani kontrol panelinin çirkinliği bile yeter yani Windows'u bırakmak için. Eski Windows yok artık, ön yargı. Ya bırak ya. Ya Mac mesela ne var Mac'te? iPhone screen sharing var. iPhone'um kenarda duruyor. iPhone'u Mac'ten kullanabiliyorum. Copy paste ile iPhone'la dosya paylaşabiliyorum.